Erdal. Erdal.
İskender. Ay.
Erdal.
Ah, Erdal. İskender. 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 Dur iyileşeceksin. İskender. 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 Ne oldu? Ha? İskender. Kalk İskender. İskender kalk. İskender. Kalk iyileşeceksin. Kurtaracağım.
Erdal, kaldır arkadaşını hemen oradan. Bak müşteri geçemiyor.
Ya yürü gitme. Allah Allah. Müşteri geçemiyor diyorsun. Adam fenalaştı görmüyor musun? İskender ne olur kalk. İskender kurtaracağım seni. İskender dur. Kalk masajım. İskender.
Erdal. Erdal. Ne yapıyorsun Erdal? Senin o kulaklarını kopartır yerlerini değiştirtirim. Şuursuz. Ambulans çağır. Ambulans.